Dolar 10 lira olursa kim şaşırır?
Şu 24'ünü hayırlısıyla bir atlatalım. 24'ünde siz bu kardeşinize yetkiyi verin. Ha, ondan sonra bu faizle şunla bununla nasıl uğraşılır göreceğiz.
Dolar bugün yarın sabah uyansak 10 lira olsa kim şaşırır? Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan vatandaşlardan hangisi der ki ya dolar 10 lira olmuş?
Türkiye demokraside ve ekonomide gerçekleştirdiği atılımlardaki başarıları geçmişten beri hep dünyayı şaşırtmış bir ülkedir. Önümüzdeki dönemde de herkesi bir kez daha şaşırtmakta kararlıyız.